Türümüz dünya mutfağında da yeri olan ve ekonomik değeri yüksek olan bir mantar. Çeşitli yöresel isimleri var. Bunlardan bir tanesi yumurta mantarı, diğeri tavuk mantarı, meşe mantarı ve kaz ayağı mantarı gibi yöresel isimleri var. Ben bunların içerisinde en çok kaz ayağı ismini yakıştırıyorum. Çünkü kazın ayağını andıran e, perdeli bir yapısı mevcut. Latince ismi nedir dersek Cantharellus cibarius'tur. Tanımlayacak olursak şapkanın rengi yumurta sarısı veya turuncu renkte, şapka huni şeklinde, şapkanın kenarları gördüğümüz gibi düzensiz, dalgalı bir yapıya sahip, düz bir formu yok. Şapka altına baktığımız zaman gerçek anlamda lamelleri yok. Sapının alt bölümünden şapkanın uç kısmına kadar devam eden buruşuk bir yapı mevcut. Bu yapı bize damarları andırıyor. Sapı şapkaya birleşik ve şapkayla aynı renkte. Bu mantar kayısı kokusunda, kurak koşullarda bu koku daha da belirginleşiyor. Ee, ne zaman yetiştiğine bakacak olursak Haziran ayından başlar. Temmuz aylarına kadar, Temmuz ayının sonuna kadar görülebilir. Yeterli yağış olduğu sürece yıl boyunca, e, yıl boyunca da yetişebiliyor. E, nerede yetişir dersek çeşitli ağaçların altında yetişir. Özellikle Marmara ve Karadeniz bölgesinde tüm ormanlıklarda görülebilir ama tercihen meşe ağaçlarının yakınında yetişen bir mantarımız. Evet, şunların ne kadar güzel çıktıklarına bakar mısınız? Harika, tazecikler. Evet, bu çıkmakta bayağı zorlanmış.